Zunubina Muhammed. Buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesiyle. Rabbim cümlemize çene kapamak nasip eylesin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salatu selam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine, aline, ashabına, tüm inanan mümin ve müminatın üzerine ve sizlerin üzerine olsun. Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri cümlemizi bayrama kavuştursun ve Ramazan'ın sonunda da cehennemden azat edilen kullar içerisinde bizleri de katıversin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde şöyle buyurur. Hayrun nas men teallemel Kur'ane ve alleme. İnsanların en hayırlıları Kur'an'ı öğrenenler ve başkalarına öğretenlerdir. Kur'an'ı öğreneceğiz, başkalarına öğreteceğiz. Hayatımız boyunca Kur'an'ı kalbimizden, gönlümüzden, dilimizden çıkartmayacağız. Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretlerinin insanlığa son mesajıdır. Hazreti Adem'den Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme gelinceye kadar tüm peygamberlerin insanlara tebliğ ettiği dinlerin özetidir. İslam dininin özetidir. Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri pencereyi de açıyor. Pencereyi. Bu nedenle Kur'an'ı okuyacağız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Aksuru min tilavetil Kur'an. Kur'an'ı çok tilavet edin. Fi buyutikum. Evlerinizde Kur'an'ı çok okuyun. Fe innel beytellezî lâ yakra'u fîhil Kur'anu yakillu hayrun. Evlerde Kur'an okunmayan evler harap olmuş evlerdir diyor. Hayır az olan evlerdir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve devam ediyor. Ve yeksiru şerrahu ve yazigu ala ehli. Şerrin çok olduğu ve aile efradının da sıkıntı içerisinde olduğu evlerdir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Eksuru min tilavetil Kur'an. Evlerinizde Kur'an'ı çok okuyunuz. فَاِنَّ الْبَيْتَ الَّذ۪ي لَا يَقْرَأُ ف۪يهِ الْقُرْآنُ يَقِلُّ خَيْرٌ. Kur'an okunmayan evlerde hayır az, şer çok olur ve aile halkı da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sıkıntı içerisindedir buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Başka bir hadislerinde Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyorlar. El-Kur'anu, Kur'an yuhyil kalbel meyyit. Ölü kalplere diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayat verir. Kur'an insanın iç sıkıntılarından, gönül darlığından kurtarır. Kur'an kendisine temiz elle sarılanlar için ümit kaynağıdır.
Kur'an-ı Kerim'e sarılanlara ümitsizlik, yes yoktur. Çünkü ümitsizlik, yes kalbi öldürür, manen insanı katleder. Kur'an Müslümanlara ümit dolu bir hayat bahşeder. Dört elle sarılan kimselere Cenab-ı Hak Kur'an'ın kıyamet gününde şefaatçi kılacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Şifaul cenani kıraatel Kur'an. Şifaul cenani kıraatul Kur'an. Kur'an okumak kalbin şifasıdır. Kalbin cilasıdır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an gönül darlıklarına yegane şifadır. Her derde devadır. Kur'an'a gönül verenler her dertlerinde şifa bulur, kurtulurlar. Cenab-ı Hakk'ın rahmet ve merhametine mazhar olurlar. Bir Müslüman ruhu daralıp canı sıkılınca hemen bir abdest alıp Kur'an okumalıdır. Gönül darlığından tek çaresi Kur'an okumak ve Kur'an dinlemektir. Müminler için şifa ve rahmet kaynağı olan Kur'an okumak elbette ki gönüllere ferah, ruhlara sükun, kalplere inşirah verir. Kur'an okumalıyız. Elem neşrah leke sadrak. Kalplere sudur veriyor. Elem neşrah leke sadrak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki El Kur'anu, Kur'an huven nurul mübin. Peygamberimiz buyuruyor. Kur'an açık bir nurdur ve zikril hakim. Onunla hidayet ve iman yoluna gidilir. Ayetleri muhkemdir. Zikir ve nasihat öğüttür. Ve sırat-ı müstakim, iman ve hidayet yolunun ta kendisidir. Evleriniz diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarak ve Kur'an-ı Kerim okuyarak nurlandırın buyuruyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yine başka bir hadislerinde Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Afzal ibadeti ümmeti, ümmetimin diyor en faziletli ibadeti diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kıraatul Kur'an nazara, Kur'an-ı Kerim'e bakarak okumaktır diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Başka bir hadislerinde de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İkra'ul Kur'an, Kur'an'ı okuyunuz. Ve innehu muhakkak Kur'an ye'ti yevmel kıyameti şefi'a. Kıyamet günü size şefaatçi olarak gelecektir. Rabbimize dua ediyoruz ya Rabbim. Kıyamet günü Kur'an'ı bize şikayetçi eyleme, şefaatçi kıl. Ramazan-ı Şerif'i bize şikayetçi eyleme, şefaatçi kıl. O dar mahkeme-i kübrada Kur'an dile gelecek ya Rabbi.
Bu zamanlarını beni okuyarak okudu, benimle vakit geçirdi. Bu kulunun cehennemde yanmasına ben razı değilim diyerek Allah Huzur Celal ve Tekaddes Hazretlerine yalvaracak ve Kur'an orada şefaat edecek. Kur'an'ın şefaatçiliği orada kabul edilecek. Oruç da aynı şekilde. İzâ habbe ahadukum, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki İzâ ahabbe ahadukum en yuhaddise rabbehu felyekra'l Kur'an. Sizden biriniz diyor Rabbi ile konuşmak istediği zaman Kur'an okusun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim Rabbi ile konuşmak isterse diyor Kur'an okusun diyor. Biz Kur'an okuduğumuz zaman Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretleri ile konuşuyoruz. Onunla sohbet ediyoruz. Onun kelamı kadimini, kelamına dille konuşuyoruz, dile getiriyoruz. Ve Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri ile muhabbet içerisinde, sevgi içerisinde, barışık bir vaziyette Rabbimizin emirlerini yerine getirerek hayatımızı ikame ettiriyoruz. Bir hadislerinde de Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kur'an okuyan kimse ile Allah arasında diyor uzun bir ip teşkil eder. O ipin bir ip teşekkül eder. Bir ipin ucu Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerinde, bir ipin ucu da Kur'an okuyanın elindedir diyor, dilindedir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu nedenle Kur'an'ı okuyacağız. Kur'an'ın içerisine bakacağız. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyurdular. Eşrafu ümmeti hamelehul Kur'an. Ümmetimin diyor en şereflileri, en iyileri, en üst derecede olanları hafızı Kur'an olanlardır diyor Peygamberimiz. Kur'an taşıyıcılardır. Ümmetim en şereflisi, en değerleri hamele-i Kur'an olanlardır. Hafızı Kur'an olanlardır. Kur'an'ı beyinlerinde taşıyanlardır. Kıyamet günü 70 kişiye bir hafız şefaat edecek. 70 tane günahkara, 70 tane insana, 70 tane hısım akrabasına şefaat edecek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine buyurdular. İnnellezî leyse fî cevfi şey'un minel Kur'âni. Dimağında, beyninde, zihninde Kur'an'dan hiçbir ayet bulunmayan kimse kebeytil harab, harap olmuş, çökmüş, hüsrana uğramış, bitkin bir ev gibidir diyor Allah'ın Resulü Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. İnnellezîne leyse fî cevfi şey'un minel Kur'an. Kalbinde, dimağında, beyninde, zihninde Kur'an'dan hiçbir ayet, sure bulunmayan kimse kebeytul harab, harap olmuş bir ev gibidir buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bilmiş olduğumuz sureleri okuyun, gelirken giderken okuyun.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme çok çok salavat-ı şerifeler getirin. Ramazan'ı o şekilde ikram etmeye çalışın. Kalbinde Kur'an'dan bir sure bulunmayan kimse ne acınacak bir haldedir ki harap evin enkazı hiçbir şeye yaramaz hale gelmiş ev gibidir. Ve yatarken de cemaatime zaman zaman tavsiye ediyorum. Yasin-i Şerif suresini okuyun. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok hadislerinde Yasin hususunda sözler sarf etmiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözler buyurmuşlar. Men kara Yasin'e fi leyleti ve sabahım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kim bir gecede Yasin-i Şerif okursa küçük günahlar af olunur diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Başka bir hadislerinde kim ki Yasin suresini okursa kıyametin o dehşetli anında güneşin bir mil indiği anda susuzluk çekmez diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine başka bir hadis-i şeriflerinde de her gece Yasin Şerif'i okumaya devam ederse muhakkak ki surette diyor ona büyük sevap yazılır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tebareke suresi de böyledir. Mülk suresi de böyledir. Kim ki diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her gece yatmadan önce Tebareke lezî biyedihil mülk, Mülk suresini okursa ona kabir azabı olmaz diyor Allah'ın Resulü Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Başka bir hadislerinde de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İnne likulli şeyin kalben ve kalbil Kur'an Yasin. Her şeyin bir kalbi vardır. Kur'an'ın kalbi de Yasin'dir buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Her şeyin bir kalbi vardır. Kur'an'ın kalbi de Yasin suredir diyor Allah'ın Resulü Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Başka bir hadis-i şeriflerinde de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İnne fil Kur'ani la suratin teşfa'u li kıraatiha ve yuferu lisami aha. Hakikaten Kur'an-ı Kerim'de bir sure vardır ki kendisini okuyana şefaat eder. Onu yani Yasin suresini dinleyen kimse ise mağfiret olunur diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ecdadımız o yüzden işte çok Yasin okumaya teşvik etmiş. 41 Yasin'den çok sevap olduklarını söylemişler. Okumuşlar, toplanmışlar ve Yasin'e, Kur'an'a önem vermişler. Kim ki diyor Yasin suresini okursa kendisine şefaat eder, dinleyenlere de diyor günahlara mağfiret olunur diyor Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Başka bir hadislerinde de Peygamberimiz şöyle buyurdular. Men qara'a Yasin ibtiga'a vecihillahi gufira lehu ma teqaddeme min zenbih. Kim ki Yasin suresini Allah rızası okumaya devam ederse geçmiş küçük günahları affolunur. Fakra'uha inde mevtakum. Ölülerinizin yanında Yasin suresi okuyun diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Suratu Yasin'i kalbil Kur'an'ı, Yasin Kur'an'ın kalbidir. Yaşar ezan okuyor. Suratu Yasin'i kalbül Kur'an'ı, Yasin Kur'an'ın kalbidir. La yakra'uha ahadun yuridu daral ahirete illa gufra lehu ikra'uha ala mevtakum. Onu ancak Allah-u Teala rızası talep ederek ve ahiret yurdu isteyerek okuyan kimse mağfiret olunur, bağışlanır. O Yasin suresini diyor ölmüşlerinize diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok okuyun buyuruyor Allah'ın Resulü Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Başka bir hadislerinde de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İzâ mâtel insânu inqada ameluhu illâ min selâs. İnsan öldüğü zaman amelleri kesilir. İnsan öldüğü zaman amelleri kesilir. Ancak üç kimsenin diyor ameli kesilmez diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Birincisi sadakatu cariyetin. Sadakayı cariyesi olan kimsenin ameli kesilmez. Ev ilmin yunfe'a bihi. Faydalı bir ilim bırakmış, arkasından o ilimden yararlanan kimselerin amel defteri kesilmez. Ve salih bir evlat bırakıp da arkasından anne babasına dua eden kimsenin amel defteri kapanmaz buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dünya ahiretin tarlasıdır. Bu tarlayı iyi şeylerle ekersek, güzel şeylerle doldurursak, iyi bakımını yaparsak ahiret tarlasının ahirette de güzel meyveler, sebzeler, ekinler, mahsuller biçeriz. Fakat dünya tarlasını iyi ekemezsek, ahiret tarlasını dünyadayken iyi ekemezsek, orada malzeme ve salih amel temin edemeyiz. Çünkü öldüğümüz zaman amel defterleri kesilir. Bu nedenle dünya tarlasını iyi değerlendirelim. Ömrümüzü dünyadayken, hayattayken yapacağımız şeyler acele ederek yapalım. Yani salih ameller acele ederek yapalım. Ölümün ne zaman ne şekilde geleceği belli değildir.
Sahabe-i kiram Cuma günü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyorlar ki Cuma günü kıyamet kopacak. Her cuma sahabe birbirleriyle vedalaşıyorlardı. Çünkü cuma acaba bu cuma mı kıyamet kopacak diyerek bizim de ne zaman ne şekilde öleceğimiz belli değil. O günden bugüne 1400 küsur sene geçmiş. Biz kıyamet ashabıyız. Ahir zaman peygamberin ümmetiyiz. Ahir zaman ümmet peygamberine ümmet olmuşuz. Son ümmetiz. Kıyametin ne zaman kopacağı belli değil. Ömrümüzün ne zaman biteceği belli değil. Her halükarda olan ömrümüzü iyi değerlendirmemiz lazım. Bugün geçti, yarın çıkıp çıkmayacağımız belli değil. Şu an dün geçti, bugün ne yapabilirsek yarın da geleceği belli değil. Bugün her halükarda iyi bir şeyler yapmaya devam edelim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisiyle dersimi bitireceğim. Aleykum bis sıdkı fe innehu ye'ti ilel birr. Doğruluktan ayrılmayın, doğruluğa yapışın. Zira doğruluk iyiliğe götürür. Doğru ve iyilik sahipleri ise cennettedir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesiyle. Ya Rabbi cümlemize çene kapamak nasibim ve selam. Bizleri bayrama kavuştur ve cehennemden azat ettiğin kullar içerisine kat ya Rabbi. Ülkemize ve İslam alemine birlik ve dirlik huzur ihsan eyle. İslam aleminde ezilen Müslüman kardeşlerimize yardım kardeşlerimize hürriyetlerine kavuştur ya Rabbi. İlahi ya Rabbi Kur'an'ı ve Ramazan'ı bizler için şefaatçi ve şikayetçi eyleme ya Rabbi. İlahi cemaat bütün dünya ve ahiret sıkıntıdan affedilmedik günahlarını kabul edilmedik dualarını bırakma ya Rabbi. Korktuklarından emin, umduklarından ayrılmayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Cuma gecesi yüzü hürmetine ya Rabbi tüm gelip geçmişlerimizin günahlarını affı mağfiret eyle. Makamlarını cennet eyle. Razı ve hoşnut olduğun kullar içerisine kat ya Rabbi. İlahi gelecek günler bu günlerimizden daha güzel, daha hayırlı eyle. Rıza lillahi teala'l Fatiha.